Şimdi Kamu Denetçiliği Kurumu'nun misyonu web sayfasında da baktım ben. Hak ihlallerini, ayrımcılığı, eşitsizliği denetlemek, yani engeller konusunda diyorum özellikle. Şimdi siz sadece size talep geldiğinde mi denetliyorsunuz yoksa genel olarak hak denetimi, bir ayrımcılık denetimi yapıyor musunuz engellilere yönelik? Onu merak ettim. Yoksa sadece bir başvuru kurumu mudur kamu denetçiliği? O zaman şunu da tam ayırdığını yapamadım. Birçok kamu kurumuna da başvurabiliyor engeller. İşte CİMER başvurusu da olabiliyor. Farklı kuruluşlara başvuru da olabiliyor. Yani sizin kendi inisiyatifinizle bir hak ayrımcılığı ya da bir hak kaybı ya da bir eşitsizlik, ulaşılamaz bir durum gördüğünüzde kendi inisiyatifinizle acaba bir süreç başlatıyor musunuz? Bunu merak ettim. Çünkü engeller konusunda bu komisyonun konusu olduğu için aslında çok böyle belirgin öne çıkan durumlar var. Engellilerimizin özellikle isyan ettiği, gerçekten mağduriyet yaşadığı bazı konular var. Siz kendiniz bu konularla ilgili bir şey başlatıyor musunuz? Onu merak ettim. Mesela dediniz ki ÖTV muafiyeti bu dönem çok ciddi sıkıntı yaşanıyor. Bizlere de çok geliyor. Şimdi Danıştay mesela 10 yıllık kullanım süresiyle ilgili konuyu yürütmesini durdurdu. Yani Danıştay'dan bir karar çıktı ama bu nasıl işlenecek belli değil. Engelli vatandaşlarımız bize başvuruyor. Ne olacak, ne bitti? Mesela bizim bununla ilgili bir Anayasa Mahkemesi'ne başvuru sürecimiz de var ama süreç nasıl işleyecek bundan sonra bilmiyoruz. Keza sizin yine az önce söylediğiniz gibi engellerin ehliyet kullanımı ile ilgili gerçekten orada tam düzenli bir hakkaniyetli bir süreç yaşanmıyor şu anda. Yani 10-15 yıldır ehliyeti olan, araba kullanan kişilerden bir anda ehliyet hakları geri alınabiliyor. Siz bu süreci görüp orada bir yığılma olduğunu görüp siz kendiniz bir denetim süreci başlatıyor musunuz? Yoksa mutlaka size bir başvuru mu olması gerekiyor? Teşekkür ediyorum.